Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Labubu'nun farklı bir halini açacağız. Ama bunun içinden de Labubu çıkıyor. Ve Labubu da çıkıyor ama kıyafetli hali. Şöyle göstereyim bakın. Ama diğerlerinin de çıkması güzel olur. Arkadaşlar ben şimdi Labubu istiyordum ama bu geldi bana. O zaman başlayalım. Şöyle. Neyse. İçinden böyle şeyler çıkıyor galiba. Bakayım bu var mı burada? Surf yapan. Yok ama böyle bir fikir geldi. Bunu hemen açalım. Çok merak ediyorum. İşte böyle açalım. Olmadı. İlk bakalım. Aa, içinden bu çıktı. Şuna bakın. Çok tatlı. Şimdi bunu açıyorum. Bunun ne olduğunu belli bilmiyorum. Bu ne? Bunu böyle mi takacağız? Bu ne için? Ee,
Bunu öyle takacağız.
bu böyle takılmıyor ki.
Ben yapayım. Ben yapayım.
Yok, bu böyle takılmaz. Takılmaz. Takılmaz.
Aa, sen eline, eline. Ters.
Dur. Arkadaşlar böyle oldu. Bakın. Evet arkadaşlar, diğer videolarımda sizi görmek çok güzel olur. Bay bay.